Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır bu konuyu tespit etmiş. Şöyle söylüyor, diyor ki Samiri'nin icat ettiği buzağı olayı da bunun açıkça ipuçlarını verdiği gibi Musa kavmi o zamana kadar Bak- Bakara'yı yani sığırı mukaddes bir hayvan görüyor ve öyle kabul ediyorlardı. Bundan dolayı Bakara'nın yani sığırın kurban edilmesini, edilebilmesini tasavvur bile edemiyorlar. Böyle bir şey olur mu? Bunu akılları almıyordu. Böyle olması ise bu emrin onlara henüz Mısır'dayken Hazreti Musa'nın peygamberliğinin ilk zamanlarında verilmiş olmasına işaret eder. Firavun kavmi olan putperest Mısırlıların Apis öküzüne, Apis öküzüne, bu da şey yap, tespit etmiş onu, e, taptıkları ve boğanın bunların en yüksek mabutlarını temsil ettiği tarihi rivayetlerden olduğuna göre sığır kurban etmek o zaman İsrailoğulları üzerinde şiddetle hakim olan Firavun kavminin taptığı tanrıları boğazlamak demek olacağı için İsrailoğulları açısından Mısır'dayken bir ihtilal anlamı taşıyan böyle müthiş bir emir elbette kolayca yerine getirebilecek bir emir ve tasavvuru mümkün bir iş değildi. Mısır'dan çıktıktan sonra bile yine bu buzağı meselesinin dinden sapma ve dalalete alet edilmesinden anlaşılıyor ki Musa kavmi henüz sığır kesilmesini içinde sindiremeyecek, bundan memnun olmayacak, bunu Allah tarafından bir hayır vesilesi olduğunu kolay kolay aklına yatıramayacak durumdaydı. Evet. Burada şunu da söylüyor. Tur'a giden Musa'nın arkasından Samiri, az önce okuduğumuz ayetlerde, altından bir buzağı heykeli yapmış, onu bağırtmış ve Apis öküzüne tapan Mısırlılar ve diğer puta tapıcılar gibi İsrailoğullarının bir kısmını işte Musa bunu aramaya gitti diyerek ona taptırmıştı. Yani Musa dağa niye gitti diyorlar? Allah'la buluşma, işte o bu buluşmak istediği Tanrı diyor. Bu Apis'tir diyor. Dağda Apis aramaya gitti diyor. Onun haberi yok. Bak işte o, o, aslında o burada onun heykelini yapıyor ve insanları taptırıyor. Şimdi gerçekten çok ilginç bir hadise. Demek ki e, insanların e, zihninden hurafeleri temizlemek çok kolay bir şey değil.
Son derece zor bir şey. Onun için de peygamberler, işte bak Musa aleyhisselam o kadar mucizeler göstermesine rağmen kısa bir süre e, kavminden ayrılıyor ve onlar puta tapıyorlar. Tabi o putun da bir geçmişi var. Şimdi Müslümanlarda dikkat ederseniz hayvana tapma yoktur. Mesela şimdi biz kurban kesiyoruz. Kurban keserken işte küçük ve büyükbaş hayvanları kesiyoruz. İslam aleminde yoldan çıkan hiç kimse bu hayvanlara tapmaz. Çünkü kesilen hayvana kim tapacak?